Bazen ağzımı kerpeten açmaz, bıçak açmaz. Bazen de böyle gevezelik yaparsam kimse beni durduramaz. Konuşabildiğim kadar. Laleli Camisi'nin yapıcısı kim? İstanbul'da. Laleli Camisi. Niye Laleli Camisi ismini almış?
Hiç bilmiyorum.
Bak ben onları da söylüyorum. <laughs> Benim şakalarımı şey anlamayın sakın ha. Sizi görünce neşem yerine geliyor da. Laleli Camisi'ni 3. Mustafa galiba yaptırmış. Laleli var ya şey, o abi.
Evet.
Ama o yaptırmış ama onun ismiyle anılmıyor. Laleli diye anılıyor.
Ben sana bunu kontrol.
Benim okuduğum, bildiğim şey şu. Yaptırıyor camiyi o padişah. Bir gün ziyaretine gidiyor. <clears throat> O caminin yakın tarafında da <clears throat> şey var. Bir eskicilik yapan derviş var. Orada kendi halinde işte rızkını, şey hazır mı?
Tamam hocam. Her şey hazır.
Şey uzayınca biz de çay içemiyoruz. Sen de
İyi olmuş.
tamam şu çayımızı içelim, şu meseleyi tamamlayalım.
Tabii tabii. Otur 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 sen de.
Nihayet adam yani ziyaret etmiş. Demiş ki <clears throat> bir de şu şeyin bir duasını alayım demiş. Eskici babanın. Ya baba sevgiden meydana gelen bir şey işte. Bu baba tabiri Anadolu çok kullanılır. Evet, tasavvuf tarikatte de. Bu eskici babaya gidiyor. Diyor, bana diyor bir nasihat et diyor. Şey olarak. O da diyor ki, yani bir öğüt ver bana, bir nasihat et. Sizin gibi kişiler için dünya işte el ekl ve şurb, yiyip içtikten sonra normal defi hacette bulunur. Defi hacet deyince padişah canı sıkılıyor, tekdir ediyor. Yani ne biçim bir şey bu?
Biraz gönlünü incitiyor o velinin. Allah'ın veli kulları gök kubbeleri altında saklı. Hocam yani ne olacak veli kul? Ya işte Allah'ın sevgili kulu olmak, Allah rızasına ermek ayrı bir husus. Tekdir ediyor. Ediyor. Peki diyor. İşte padişah camisini ziyaret ediyor. Sarayına dönüyor. Sarayına döndükten sonra yiyor içiyor. O ihtiyacını göremiyor. Kıvranıp duruyor. Yok. Aman diyor, ben ne yaptım? Herhalde diyor, o dervişin gönlünü rencide ettim. Derhal ona bir haber gönder, bize dua etsin. Pişman olunca tabii ki o büyük insanlar zaten öyle. Dua ediyor. O sıkıntıdan kurtuluyor ve bunun nişanesi olarak kendi ismini oraya vermiyor. Laleli Camii diye anlıyor. Çünkü o lakabı mı, şey mi nedir o işte oradaki dervişi, eskici babanın diye. Lale'ymiş, Laleli Camii ismi vermiş. Benim okuduğum bildiğim onun için bazı şeyleri soruyor. Yani bizim tarihimizde çok güzel şeyler var. Her köşe başında Osmanlı Devleti böyle yetişmiş elemanlar vardı. Bak bu şey içerisinde villa muhtar, kerli ferli değil. Ama kendilerini gizlemişler. O bakımdan onun hikaye şeysi de öyle. Şunu demek istedim yani bir yüksek okuldan, ilimden mesele bahis açıldı da buna çok ihtiyacımız var. Özellikle icazetli ilim adamı, gerçek ilim adamına çok çok ihtiyacımız var. Ya bu bozulmadan kurtulamayız. Türkiye'nin ya daha doğrusu dünyanın sıkıntıları hep bu İslamiyet'i bilememek, anlayamamaktan kaynaklı. Rabbim bize inşallah güzel şeyler nasip eder. İmam Hatip okullarına 97'lerde değil miydi? 90 o darbeyi vurdular.
Evet.
Zaten yani daha önceleri de vardı. Yüksek okula kabul etmiyor bilmem ne. Ama orada tamamen mahvettiler. 97 13 sene.
Evet, 10 sene. 10 sene doğru dürüst mezun vermedi.
Hayır. Vermedi. Ve bir iki gün önce gazetede okudum. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı şu anda Türkiye'de diyor 12.500 din görevlisine ihtiyaç var.
Evet.
Yani kadrolar boş diyor.
Boş. Evet.
Bu da şu. Mesela Büyük Salahattin camilerinde normal bir yani İmam Hatip bilmem ne müezzin falan 3-5 tane oldu İstanbul'un öyle camiler var. Belki de 10 tane vardır öyle. Sultanahmet Camisi mesela diyelim ki bir sürü vaizi var, imamı var, faraşı var. Neyse. Yani faraş ayrı bir husus da. Böyle yani değişik.
Bunlar hariç diyor yani böyle büyük camilerdeki o kadro düşüklüğünü söylemiyorum. Hiç diyor imamı olmayan camiler 12.500. Geçen seneler 30.000 idi. Bu Türkiye'de. Aşağıya nasıl çektiyse bilmiyorum. Yani o ayrı bir husus da. Şimdi bak Belçika'da sadece 80 tane Diyanet'e bağlı cami var. 80-90 günden güne artıyor. Bunların birçokları kadro şey yok. İmamı yok. Birçokları. Evet. Türkiye'den zaten gelmiyor. Gelse nereden gelecek? Gelse belli bir zaman. Diğer taraftan İslam dinini resmi din olarak Belçika tanımış bir Avrupa ülkesidir. Bugün yani 76'larda 77'lerde bu tanıma yanılmıyorsam. <clears throat> Düşünün ilkokul, ortaokul, lise. Buralarda din dersi öğretmenine ihtiyaç var. Şu anda mevcut ne kadar din dersi öğretmeni var? 700 ile belki 800 arasındadır ama bu da tabii birçokları ehliyetsiz oluyor. Naehil insanlar. Gelmiş mesela o eğitimi almış. Sadece Marokandır, işte ya bu Müslümandır öğretmenlik ama bu kafi değil. Hani Akif'in de dediği gibi öğretmen olması lazımdır diyor işte bilmem şöyle olmalı. İlmi irfan sahibi, ihlaslı bilmem. Böyle bir şeyler sayar. Ben tam getiremem şimdi de. Yani bu olması lazım. Bir meslek dersi, din dersi öğretmeni yapan bir kişi gelecek sınıfta öğrencilere namazdan bahsedecek. Kendisi namaz kılmayacak olabilir mi? O zaman zaten işin bir tarafı demek istiyor. Veyahut da kumar oynamak haramdır. Farz ediliyor. Var mı yok mu ayrı bir husus da. Gidip kendisi bunu ekstrasını yapacak. Yani onun için bu bozulma öyle bir şey işte. İnşallah Rabbim yani bu okullar, dini şey veren okullar, ben demiyorum ki diğer teknik okullar, fizik, kimya vesaire olan onlar önemsiz. O ayrı bir husus ama bu manevi okulların mutlaka <clears throat> ayağa kaldırılması lazım. 13 seneden beri öyle. Zaten benim İmam Hatip okullara girdiğim zamanlarda hep üvey evlat muamelesi görüyorum. Maalesef. Öyleydi. Ya Türkiye özellikle Osmanlılardan sonra Cumhuriyet'in ilanı ile hakikaten İslam dininin tamamen karşısına almış düşman olarak.
Evet.
Şu ana kadar. Hala da öyle.
Bizim Şeyhülislamlarımız Mustafa Sabri Efendi gibi kişiler, Mehmet Akif hep yurt dışına gitmişler. Birçokları orada. Yani 500-600 ve daha fazla insan öldürülmüştür. Çarmıha demiş. İpe çekilmiştir ya. İşte biliyorsun. Böyle bir ortamda Cenab-ı Allah der mi ki? Hatta yugayyiru mâ bi enfusihim. Evet. Siz kendinizi değiştirmedikten sonra Allah da sizi değiştirmez buyuruyor. Biz yoksa iyi olsaydık, biz emin ol güllük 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 gülistanlık içerisinde. Sözümüz dinlenmiyor. Hiçbir şeyimiz yok. Cenab-ı Allah diyor ki filanca filanca inançsız olanlar diyor. Yani ayetin manası da. Yani kullama evkade nâra. Bir ateş, bir savaş ateşi, bir fitne ateşi yakmaya başladığı zaman Hazreti Allah bunların bu ateşini dolaylı olarak ortadan kaldırıyor. Sizin haberiniz yok. Bilemiyorum. Ha bu neden olur? Demek ki dua ile olur. Yalvarmakla olur. Öyle ya. Allah'a iyi kul olmak. Ya Rabbi bizim birliğimizi, düzenimizi bozma diye dua eden ama ne olursa olsun diyen arasında fark var. Bugün bakma biraz bir kıpırdanış varsa ben Belçika'da da hep söylerdim, diyor, derdim ki ya bazıları hani siyaseten iktidar oluyor, çıkıyorlar, yükseliyorlar. Bunlar zannediyorlar hep kendilerinden oluyor. Ya şimdi düşününüz. Ya bu diyelim ki insanlar içerisinde Ya Rabbi dini yükselt diye dua edenler var. Ezanları susturma diye Kur'an'ı bizden alma diye dua edenler var. Değil mi? Onlarca, binlerce kişi var. Hatta bir esprit de vardır. Bir şeyden beri hala da okunur o. Allahümme ensur hükümetel cumhuriyetel İslamiyye. İslam hükümetini Ya Rabbi. Hutbelerde hocalar okurlar onu. Yardım eyle.
Evet.
Veyahut da Allahümme ensur men nasara din.
Men nasara din.
Yani işte dine yardım eden adam, sen yardım et. Yani onun başka bir şey ne o? <clears throat> Şöyle dua yapıldığını ben talebelik zaman Kayseri'deki şeyde eski hocalardan duyardım. Neydi bakayım getirebilirsin aklına söyleyeyim. Devlet ademlerimizi mülkü millet hakkında hayırlı işler yapmaya müveffek eyle. Hayır be, eski müveffek eyle ya Rabbi. Devlet ricalini şöyle şöyle yap.